Hepsi.
Burada bir olay dönüyor diyorlar şimdi bunlar. Burada dönen bir olay var diyorlar. Yavruların kutu merakı herkesi bir araya topladı. Bak kocasını dürttü gel diye. Hele oğlum. O da merak etti kutuda ne var diye. Benim akıllı kızım. Lan kocaman kedisin, utan utan. He zeytinim. Yakışıklı oğlum. 10 tane oyuncağa bedel bir tane kutu. He, he, he. Anneye mi geliyorsun? Git oyna yürü. Bak şimdi. Haniymiş benim kuzulayım? Gel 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 gel. Hiç. Aa, aldırış etmiyorlar. Beyaz gel oğlum. Gel beyaz. Gene aldırış etmediler bana. Aa, paravanın arkasında kim vara döndü bu işe. Baksana. <laughs> Paravanın arkasından kim çıkacak? Beyaz mı çıkacak paravanın arkasından? Evet, yatarak oynuyor ya. Sıpa ya. <laughs> Köpek gidiyor, o itiyor ya eşek. He oğlum, gel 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 annesinin kuzusu. Sen bakmaya mı geldin bunlara? Bakmaya mı? Gözün uf mu oldu kuzum?